Arkadaşlar bugün oynayacağımız oyun böyle imkansız cam köprü. Oynayacağımız oyun şimdi başladık. Daha doğrusu çok eskiden başladık. İki yıl önce başladık. Daha yeni başladık. Şaka yapıyorum. İki, üç. Kaç adım oldu sayan var mı? Hmm. İlerleyelim, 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 ilerliyoruz. Yetmiyor, yetmiyor kazanıyoruz. Yetmiyor kazanıyoruz. Haydi ilkincisinde kazanalım derken. Hadi hadi, daha ilk başlayış bu, başlangıç. İkinci olur muyuz? İkinci mi, üçüncü mü? Hayır, olmaz bu. Olmaz bu. Şapkam neden gri bilen var mı? Gidiyorum. Gidiyorum. Del. Aradaki dikdörtgenlere değmememiz lazım, yoksa ölürüz. Oyunun amacı bu zaten. Bazı köprüler kırılıyor. Cam köprüler bazıları kırılıyor. Ayak basmaya yetmiyor. Bazıları sağlam, bazıları çürük. Sonra yenileri yapılıyor. Onlar da çürük çıkıyor. Mesela oyun işte. Yani ben öylesine söylüyorum yani. Oyun amacını anlatmak için. Hem eğlenmek hem de oyunun amacı. İşte çürük çıkıyor. Biz de çürüklere basmadan gidiyoruz dikdörtgenlere. Bakın mesela bir tanesi çürüdü. Alevlerde daha çok çürür. Alevlerde çünkü yakıyor, camı yakıyor. Sonra da çürüyor. Mesela benim bastığım, bakın kaç tane şey olmuş. Bakın görüyorsunuz. Ah, ha, ha. Ölmüşken üçüncü oldum. bin yüz kırk oldu param. Üçüncü dakika.
Hadi başarırız, başarırız, başarırız. Başaralım lütfen. Hayır, olmaz. Olmaz. Olmaz böyle şey. Uçan halıyla mücadele edeceğim. Koş. Kazan. Uçak uçuyor, uçak. Şu anda herhalde ya üçüncü ya dördüncü olacağız. Birinci oldum. Tekrar geliyorum. Tekrardan geliyorum. Geliyor, geliyor. Uçak gibi. İn yere. Ve gol. Kaç kez kazandım. Çok yavaş ilerliyor. Yine bir başarı. Yerden daha hızlı gidiyor. Farkında mısınız arkadaşlar? Yerden daha hızlı gidiyor. Daha alçaktan gidersek ne olur? Fazla alçaktayız. Havadan gidince bakın çok yavaş. Ama alçalınca hızlı. Şu anda kaç kere kazandım sayamadım. Bayağı kazandım. Alçaktan uçalım ki daha hızlı gidelim. Bence bu pek alçak olmadı.
Pek de olmadı. Ee, alçak. Böyle yetersiz. Böyle de fazla olmuyor. Kontrol edemiyorum. Ee, bu kendisi de gider herhalde. Gitmiyor. Kendisi gitmiyor. Benden başka da var. Elmas. Elması alalım. Elmas. Oldum mu? Alamadım, alamadım, alamadım. Yeter. Çık, çık. Hı. Bu yeterli. Ya daha hızlı gitmek istiyorum. iki bin yirminci yıl. Jet gibi gidiyorum. Jet, jet. Sesleri duyuyor musunuz arkadaşlar? Hazinenin içindeyim. iki bin üç yüzüncü yıla gelmedik daha. Başa baş gidelim böyle. Başa baş gidemiyoruz böyle. Kontrol edemiyoruz böyle. Çık çık. Yeterli bu. Daha alçaktan uçalım derdim ama bu yeterli. Fazla alçak olmasın daha iyi. Hiç bırakmıyorum kolumu. Hiç, hiç bırakmıyorum. Çünkü hemen gidiyorum. Yupi. Hız bobini daha iyi. Ben neden hız bobini almadım ki zaten? Ama onunla da hızımı kontrol edemiyorum. Bırakma. İkinciyim. Tekrar geliyorum. Ben de silindim. Geliyorum yine. Yine geliyorum. Yine geliyor. Ortalama gidiyorum.
İşte bir kez daha kazanç. Daha da hızlandım. Alçaktan uçayım. Daha hızlı. Bu gitgide yükseliyor. Ben bunu mu hizalayamıyorum? Olmuyor. Yeter, yeter. Tamam, dur. Dur artık yerinde. Hı. Bu iyi. Şükürler olsun. Daha da alçalıyorum. Neyse. Şöyle geçeyim ben. Geliyorum. Yuhu. Kesin tekrardan hızlı geliyorum diye ismim silinecek. Diyorum silinecek. Herkesinki silindi çünkü herkes yaklaşıyor. İşte bayağı para kastım. Alttan uçayım, daha alttan uçayım. Daha da, daha da alttan uçmayayım. Bu yeterli. Evet, oluyor. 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 Hadi bir kazanç daha. İstediğimi yaptım. Dur, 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 dur. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz. Görüşürüz.